Arkadaşlar bugün sizlerle bol bol sürpriz yumurta açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Abim de var. İlk seninkini açalım.
Evet, ilk benimkini açalım o zaman. Hemen şu kırmızı ikizin de aynı renk.
Bakalım ne çıkacak. Çikolata.
Gerçekten çok sağlammış. Ona göre.
İkimizinki de turuncu renk değil mi? Evet, turuncu renk ikimizinki de. İlk o şey mi?
Bu kaşığı.
İlk şeyi açalım. O zaman ilk çikolatayı açalım hadi.
Çikolata burada.
Oyuncağı çok merak ediyorum.
Ha, bu oyuncakmış.
Ah, pembe çıktı. Üstünde pembe desenli. Dur şöyle açalım. Evet. Çikolatası böyle pembe, sarı renkli, pink yellow. Boncukları var, yenilebilir. Şimdi en heyecanlı kısım oyuncak kısmı. Wow, orada ne gözüküyor?
Alfabe oyuncaklarından çıktı.
Çok merak ediyorum.
Ya da sayı da çıkabilir.
Şöyle.
Evet, harf ve rakamlar.
1, 2, 3. Geçti. Bakalım bize S harfi çıkmış. Ama Berat'ı de kimin harfi S ile başlıyor arkadaşlar? Veya kimin isminde S harfi var? Yorumlara yazmayı unutmasın.
Hemen yapıyorum.
Hadi yapıp gelelim.
Harfi.
Evet, S harfi hazır. Çok güzel oldu.
S harfiyle başlayan bir isim söyleyelim o zaman.
Selin, Sinem,
Selma. 3 tane isim oldu.
Sinem.
Evet, şimdi sırada Ecrin'inki var.
Benimkini açacağız.
Evet, şu anda açıyoruz.
Ben çok heyecanlıyım. Bakalım bana ne çıkacak. Allah. Uf, çok zor açılıyor ya. Şuradan şöyle açalım. Uf, ne kadar zor açılan bir şey. O zaman ne yapalım? Biz bunu açıp gelelim. Kaşığımız. Burada kaşığımız var.
Evet.
Şimdi şeyi açalım.
Çikolatası.
Çikolatasını açalım. Ah, ne olmuş çikolataya? Hayır, çikolata yarım. Şunu yemişler. Ne olmuş buraya? Pembe var. Turuncu var. Ve sarı var. Pink, orange ve yellow.
Bakalım Ecre ne çıkacak?
Ceren ne çıkacak? Ah, bana geçen çıkan şeyler çıktı. Ya ne mutsuzum. Çünkü geçen bana çıkmıştı arkadaşlar. Bunu geçen açtığımda.
Bu
Şöyle bana
tekerlekli hayvanlar şeyinden.
serisinden şöyle göstereyim. Şurada şeyler var. Hangisi? Aa, sende olanın değil bu. Koç.
O farklı bir şey.
Evet. Çok zor. Kırmızı çıktı bu arada.
Gergedan çıktı.
Bakalım bize ne çıktı.
Ha, gergedan değilmiş.
Yapalım ve ne çıktığını öğrenelim.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın. Çok güzel.
Koç çıkmış. Ben gergedan sanmıştım ama koç çıkmış.
Şöyle. Arkadaşlar bakın.
Koç hangisi?
Bize geçen çıkan şuydu. Bir dakika düzelsin şöyle kamera.
Evet, açılmadı. Geçen ördek çıkmıştı arkadaşlar.
Şu ördek çıktı. Şimdi bize şu mavi olandan. Ama bizimki kırmızı 14 tane seriden sonra çıkacak öyle oluyor.
Bir de şey çıkmıştı galiba.
Evet. Bir de inek.
Şu. Bir dakika. Arkadaşlar şu kırmızı olan şundan çıkmıştı. Ama sarısı.
Göstereyim. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane oyuncak çıktı. Koç ve S harfi.
Koç ve S harfi çıktı.
Adı S ile başlayanlar yoruma benim adım S ile başlıyor yazabilir.
Adını da yazabilir.
Adını yazsın ve herkes adını yazsın ve içinde S olanlar beğensin.
Ve arkadaşlar sizden şunu istiyorum. YouTube kanalı olanlar bana YouTube kanalının adını yazsın. O YouTube kanalı olanlara abone olacağım. Yani bana abone olan kişilerin YouTube kanallarını yazsınlar. Veya YouTube kanalının adını yazın, ben de abone olacağım hepsine. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Böyle iki tane kırmızı araba çıktı. İkisi de kırmızı ve tekerlekli.
S harfi. Ah bakın, S harfinin arkasında bir şey var. Demek ki bunları, evet şöyle
Bunun devamı da var. Bulduğumuz harfleri öyle sıralayarak değişik.
bakın böyle olacakmış. A, B, C diye böyle şeyler var. A birleştirilecekmiş demek. Bu da şu.
Sonraki açılımlarımızda S'den başka harfler çıkarak bu cümleler yapmaya çalışacağız.
Ama benim çikolatam niye böyle çıktı ki?
Benim çikolatam böyle çıktı. Çok değişik. Evet. Sizce güzel şeylerimiz sizce en güzel hangisiydi? Bence S harfi daha güzel diye bana düşünüyorum. Sence abi?
Bence koç daha güzel durdu bana. Çünkü S harfi bizle.
Evet arkadaşlar, bu videonun devam gelmesini istiyorsanız 5 like istiyorum bu videoya. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Kiminki daha güzelse ve S harfiyle kim varsa.
Evet, bir de arkadaşlar Ecrin'in ikinci adında S harfi var. Onu unuttuk. Ecrin Nisa.
Evet arkadaşlar, burada Ecrin Nisa derken benim Ecrin Nisa diye bir tane kanalım vardı. Şu an silindi. Ona da bakabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın Ecrin Nisa kanalıma da. Orada da oyun videoları.
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.